Watsons Ağustos ayı sürpriz kutum geldi. Bakalım kutudan neler çıkacak. Selenes Derma leke karşıtı yüz yıkama jeli. Bu yüz yıkama jelleri çok güzel oluyor arkadaşlar. Yüzünüzü nemli hissettiriyor ve sanki böyle lekelerden arınmış gibi hissediyorsunuz. Tabii ki tek kullanımda bunlar hissedilmiyor. Ancak sürekli kullanımda etkisini görebileceksiniz. Face Up Skin sivilce kremi, akne krem. Evet, gerçekten lekeli cildi olanlar için, sivilceli ciltler için etkili bir krem olduğunu düşünüyorum. Queen Niacinamide. Bu da yüz ve boyun kremi arkadaşlar. Dekolte kremi olarak geçiyor. Daha önce hiç kullanmadım. Denemiş oluruz. Denedikten sonra sizinle görüşlerimi paylaşırım. White Glue Smokers Formula. Bakalım. Sanırım diş beyazlatma üzerine çalışılmış. Ancak sigara içenlerde daha etkili gibi düşündüm. Kendim sigara kullanmadığım için bunu da hediye edeceğim. Ve iki adet What's Wrong Help Egg Clear Pad yüz pedi. <laughs> Bu çıkmadan olmazdı tabii ki. Dudak parlatıcısı. Genel olarak kutu içeriği bence fena değil. En azından duş jeli çıkmadı. Sürekli çıkmasından artık bıkmıştık. Sizinle ilk defa böyle bir kutu açılımı paylaşımı yapmak istedim. Çünkü Ağustos ayını paylaşan henüz hiç kimse yoktu. Şöyle topluca gösterecek olursam arkadaşlar. Selenes Lip Gloss, temizleme pedi, boyun ve dekolte kremi, akne kremi ve White Glow. Kutu içeriği bu şekilde. İzlediğiniz için teşekkür ederim.